Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Angela oynuyorum ama bilin bakalım nasıl oynuyorum. Bugün nişancı Angela oynayacağız arkadaşlar. Nişancı itemları kasacağız. Ona göre oynamaya çalışacağız. Bildiğin bu minnoşu nişancı rolünde oynayacağız. Bu kadar basit hocam. Şuradan bir fırtına alacağım. Fırtınadan sonra bir tane fantom alabiliriz.
To help
Vahşi güç alabiliriz. Bakacağız.
the strings of my puppets are tangled up. Can you help me with that?
Yalnız döverim seni. Oğlum bende slow da var ha. Bak hem can da basıyorum kendime. Şş, minnoşum falan ama.
Stop staring at me. Watch out for neck problems. Beep up, beep up.
Öldün ki. Lan öl. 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 <laughs> Yat bakayım aşağı. Moskov döven ADC Angela. Güzel. Kankam o seni kovalıyordu. Ben ona hiçbir şey yapamam ki. Ben minnoşum. Benim manam da yok.
Keep on smiling. It's important.
Ben gideyim. Moskov gelir iter burayı şimdi. O falan da benim kucağıma doğru gelir. E satmış o. Satmamış. Bro oyun yaparsan canı da az adamın ama. Geri gelip puh diye bir tane vur ona ya.
I can do all the chores. Except cooking.
<laughs> Ya amblemi de aslında ayarlayacaktım da hani bu kafamda yoktu benim. Bir anda oldu. Birdenbire aklıma geldi. O yüzden amblem ayarlayamadım yani. Nice.
Abracadabra.
<laughs> Ben şimdi ulti falan atacağım ya birilerine.
Bappy boppy.
Kurtardım seni aslan parçası. Kurtardım seni. Sen bir rahat ol. Bu kardeşim var ya bu kardeşin.
In a
Bu kardeşim var ya senin. Senin bu arada öldürtmez seni, rahat ol. Ta akşam şeyden aşağıdan kalktım geldim. Hem de kule tanklıyorum bak. Oo, kill de alıyorum buradan.
<laughs> I can't fly.
<laughs> Nice. Güzel. Birazcık farm'a yardım edeyim. Gidiyorum.
The strings of my puppets are tangled up.
Fırtınam bitti. Sırada bir adet saldırı hızı botu hocam.
Can you help me with that?
Ver onu bana. Ver onu bana. Sonrasında fantom alacağım. Sonrasında vahşi güç alacağım. Vahşi savaşçının öfkesi alacağım. Böyle tak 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 hızlı hızlı vuracağız. Adamı da bağlayacağım ya, kaçamayacak benden. Q'da da böyle slowlarım.
I can do all the chores.
Except
Şu an var ya, imkansız oynuyorum yemin ederim.
Huh. Keep on smiling.
Brocum bekle.
It's important. Ha. Beep up, beep up.
<laughs> Abi çok eğlenceli ya. Adam benden kaçıyor. Adam benden kaçıyor. Kaçıyor. <laughs> Gel buraya. Gel de bir trade'e girelim seninle hocam ya. Nereye gidiyorsun?
Watch out for neck problems.
Gel bir kapışalım ya. Ver bakayım fantomu bana oradan.
It's my job to help people. Huh.
<laughs> Sopa yiyor benden. Oy.
Abracadabra, babi babi boom.
Kankacım senle oynarız buraya. Senle buralara. Buralara oynarız buralara.
Doctor called me a little angel, but <laughs> I can't fly.
Güzel. <laughs> Gitti mi? Tamam güzel.
Stay in a good mood every day.
Ne kadar hızlıyım lan. Şuraya gideyim bakayım.
Beep up, beep up.
Nehirde bir de hızlı şeyi var ya. Woohoo! Uçuyor resmen, fırla basmışım gibi. Şimdi manam yetse aslında şuralarda Moskov'u beklerdim de. Yetmez.
Ha. Huh. Ha. Huh. <laughs>
Aa! Kafama geldi lan. Ben gidiyorum bir base'e ya. Kalmışız manasız, cansız, cincik böyle bir şey.
All the chores.
3600 <laughs> gold'um var.
Cooking.
<laughs> Ya, Best ADC Angela. Yeni meta. Devir değişti, meta değişti beyler.
Babi babi boom.
Oyna kardeşim, geldim.
Stay cheerful every day.
50 tane Q attığı için arkadaş. Ama şu an
Keep on smiling. It's important.
çok güzel be kanka, dur. Ona da oynarım, ona da oynarım. Hayır <gasps> hayır hayır. Hey hey, öldü ki, öldü ki. Ya hayır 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 hayır. Ulan Xavier, ulan Xavier. Mahvetti beni ya. CC'ledi beni. Yetişemedim o yüzden Gusion'a kesecektim ama kesemedim.
<laughs> Lan adam sağda. Moskov kardeş neredesin? Seninle oyun oynamak istiyorum. Neredesin?
Stay in a good mood every day.
Çocuk da bedava kill alıyor sürekli ya. O kadar bedava kill'i biz alsak var ya, dünyayı işgal ederiz de. Güzel. <laughs> Hocam neyim ben böyle ya? <laughs> Terminatör müyüm neyim acaba? Aslında bana daha çok böyle saldırı hızı falan lazım. Saldırı hızımızı şununla çok güzel arttırabiliriz.
Doctor called me his little angel, but <laughs> I can't fly.
Oğlum benim yengecimi benden çalamaz. Oh oh! Oh! <laughs> Ah be kankam. Heyecandan ulti atmadım sana ya. Pardon. Pardon pardon, seni kurtarabilirdim bu arada. Anlık gülme derken bilmem ne derken adama ulti atmadım ya.
Bappy boppy
Oyna kardeşim.
Beep beep bop. <laughs>
Ya da oynama. Ciddiyim, keserim onu.
Abracadabra! Keep smiling.
Çok iyi. Gidiyorum ben base'e o zaman. Bir yenilenelim. <laughs> Farm'a bak, 6190. Hala en çok farm bende ya. Moskov gene mi kill aldı? Evet. Yalnız var ya, Grock'la oynasam çok güzel şeyler olur biliyor musunuz?
Doctor calls me his little angel, but <laughs>
Önümde oynayacak böyle sürekli benim. Oo, tadından yenmez. Alayım mı be? Alayım alayım. Alayım. Aldım gitti.
it's my job to help people.
Bappy boppy boo.
Kanka orada bir yerdeydi. Şuradaydı.
<laughs> Stop staring at me.
Neyse.
Watch out for neck problems.
Aha. Yapış ona, yapış ona, yapış ona.
Stay every day.
Çok iyi.
The strings for my puppet got tangled up. Can you help me with that? Beep up, beep up. Keep on smiling. It's important. Beep up, beep up.
Açıyorum kuleyi. Açıyorum, açıyorum. Sıkıntı yok. Açamıyorum. O zaman üste gideyim. Ultiyle zaten yanlarına giderim ben onların.
Bappy boppy boo.
Geldim kardeşim. Geldim, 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 geldim. Açıyorum kuleyi, açıyorum, açıyorum, açıyorum. Sıkıntı yok.
Stop staring at me. Watch out for neck problems.
Ya ama ya sen nereden çıktın?
Beep up, beep up.
Çok vurdum, lütfen yardım biraz, yardım. Vurdum, çok iyi. <laughs> Aa, kestim adamı.
Sorry.
Sen de onu kesmişsin, güzel. Arada kaldık ya, bir sağ bir sol derken fırla bastı. Fırla basmasa iyi de. Oy oy oy, öleceksin öleceksin, çabuk bir tane ip. Hadi bir tane de sola. Haşırttı Blackport mu? Öyle gibi. Aha, kurtuldu. <laughs> Bu Moskov var ya, Moskov.
Stay cheerful every day.
Fena ultiler atıyor. Bayağı sapık bu arada Maşa. Kovalıyor adam evine kadar.
Doctor calls me his little angel.
Arkadaşlar dünyanın en iyi ADC'si Angela'ya bir red salarsınız tabii ki de.
Can't fly. <laughs> Ha! I can do all the chores. Except
Ya Moskov'la şu an trade'e girilmez arkadaşlar. Şu an bir baktım da. <laughs> İlhamla bu beni kavurur ya. Deneriz eğlencesini ama.
stay. Bappy boppy boo.
Saldır kanka, geldim. Ya ama yakalayın onu hocam. Bunun kaçmasını istemiyorum.
Ya. Hadi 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 çabuk çabuk çabuk. Kes onu. <laughs> Çok vurdum ha son anda. Ya bizim Grak'ta iş yok ya. Bırak ya. O şeyin doğa rüzgarı var ama. Yurttu geçti doğa rüzgarını. Lancelot çok şanslı ya burada. Bir de minyon dalgası geldi. Evet. Minyon dalgası geldiği için şak şak kıyı verdi orada. Bro. Beni koruyup önümde yargı vakti.
Keep on smiling. It's important.
Bak şimdi neler oluyor, izle. İzle neler oluyor, sadece izle ya.
The strings of my puppet got tangled up. Can you help? Baby, baby,
Kestik onu, kestik. Bunu da keseriz, bunu da keseriz. Amin. Lan burası bu kadar kalabalık mıydı? Ana baba günü gibi. Bir tek burada Xavier'la Maşa vardı ya. Hepsi geliverdi. Hocam bize bir tane zırt delme mas. Bence vahşi güç alayım. İyice kritik atalım. Şakır şakır basalım kritiği. Bakayım farmıma, 9300 farmım var. Moskova dikkat etmemiz lazım. Şimdi hem ADC'yim hem de takıma support'um ha. Ultilion falan ya. Lütfen ölsün, lütfen ölsün. Çok güzel. La öleceğim.
The strings of my
Aslında bana bir çılgınlık geldi arkadaşlar. Bak bir anda geldi, bir anda. Bak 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 anında geldi. Ver bakayım şuradan sen şunu. Onu bir ver yani bana bir onu.
Baby, baby,
Gelemiyorum. Allah seni kahretsin Xavier ya. Hep böyle silsiliyor beni ya. İki sadece yeni kahraman.
I can do all the chores. Except Cooking.
Şu Has'ın pençeleri bir bitsin de göreceğim o zaman sizi.
Day.
<laughs> Adamlar diyecek bu deli ne yapıyor ya. Koruyalım kardeşim.
It's my job to help people.
Koruyalım, ayıpsın. Angela ile korurum burayı. Şu maşaya falan oynayamaz mıyız? Gelsenize bir. Tutarım ben onu. Öyle bir slowlarım ki onu kaçamaz bile. Zaten tırpanım da var.
Abracadabra! Keep smiling.
Geldim. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Var sıkıntı, var var. Ya bunlar bir anda çok oluyor. Bak bir anda 5 kişi oluyor bunlar.
Boppy boppy boo. Beep boppy bop. Stay every day.
Çok iyi. Elf gözlerimden kaçamadı. Gençler Lord alacağım. <laughs> Lord alacağım. Vallahi Lord alacağım.
<laughs> Stop staring at me. Watch out for next problem.
Soran olursa bundan 5 yıl sonra bir zamanlar bir Salvatore vardı dersiniz. Angela ile Lord alıyordu dersiniz. Ama maşa geldi işte.
Smiling.
Yanlış, yanlış skill, yanlış skill. Kardeşim beni azıcık korumanız lazım burada. Bu adam beni doğrar biçer. Güzel. Çıkıyorum kanki. Aa, çıkmıyorum.
Stay in a good mood every day.
Kanka ben bu Lord'u bozmuştum ya. Ya bir git artık ya. Lütfen git ya. O da mı tahas almış, ne almış, çok can çalıyor. Evet, tırpanı satacağım. Doğru diyor. Şundan alayım azıcık hasarımız artsın. Ama doğa rüzgarı olabilir onun. Ha, bizimkinin de ultisi de geldi. Çok iyi. Şimdi Natalia'ya ulti gerek yok gerçi. O zamana kadar doğarım da. Lord'a girebiliriz. Gelirim kanka. Girin yani, geliriz. Yetişiriz. Direkt ulti atarım zaten oraya. Gir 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 kankam. Kendi kendi lordummuş gibi gir.
Keep on smiling. It's important.
Alamaz mıyız? Lancelot doğuyor.
Beep up, beep up. Doctor called me his little angel, but <laughs> I can't fly.
Çok iyi, birini düşürdüler.
Beep up, beep up.
Çok iyi, bir daha düştü. Şuralarda Lancelot olabilir, bakayım oraya bir. Oğlum ADC'yim bak, görüşü bana verdirtmeyin.
An ally has slain Lord.
Grok. Grok bu bana yapıştı bro. Can çalmam var.
Cooking.
<gasps> Ya Moskova olmasa var. Aha.
<laughs> Stop staring at me.
Ya arkadan Moskov gelmeyeceğini bilsem var ya, trade'e girerdim onunla ya. Koru yeterli delerim. <laughs> Ona da gazı verelim de.
Our turret is under attack. Okay.
Şu an şeyimiz var baboş, niye kesemeyelim?
It's my job to help people.
Full build'iz de. Şu sağdan soldan bir kemik ayırma taktiği yapsak.
Beep up, beep up. Geeky kaka. The strings on my puppet get tangled up.
Yalancının mumu yatsıya kadar taktiği yapacağız şimdi.
Can you help me with that?
Beni Angela sanacaklar ama ben aslında ADC'yim.
Your team destroyed a turret. Huh.
Ya bizim mecbur fight kazanmamız lazım. Tutacaklar bunu. Moskov'ları var yani.
Staring at me.
Evet.
Watch out for neck problems. Your team destroyed a turret.
Allah'ın belası hero ya.
Enemy has been slain.
Hadi kanka birazcık seninle kill alalım. Beraber.
Abracadabra!
Oha! Ya yok oğlum, ne alaka ya? Lan nasıl olabilir ki böyle bir şey? Kanka tek tek gitmeyin. Aslında Natalya var. Ocağını söndürür onların da. Hadi bakalım. Ne diyor? Tek gelmek yemiyor. Takım oynuyor kanka. 1 vs 1 atmıyoruz ki. Telli sat. Şundan mı alayım? Sanki ondan alsam daha iyi olacak gibi. Aldım gitti ya.
Your team destroyed a turret.
Tam şeyden indim. Ultiden indim. Adamın ultisine denk geldik ya.
Initiate retreat. I can do all the chores. Except cooking.
Yok kanki iyisin, kötü değilsin. Angela ADC yapıyoruz yani. Bırak da <laughs> sıkıntı olsun maç.
Stay in a good mood every Day.
Şimdi böyle oraya buraya gidip de ölmek hoş olmaz gibi.
Boppy boppy boo.
Ulan adamı öldürüyorlardı.
Huh. Doctor calls me his little angel, but <laughs> I can't fly.
Öldü ki. Öldü, güzel. Ya yeter artık, yeter yeter. Beni bırak artık, bırak. Yeter yani, yeter. Minnacık bir şeyim zaten, yazıktır ya. Kanka bitirin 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 bitirin. Bitsin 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 bitsin. Bitmiyor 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 bitmiyor. Doğup lord olma, lord almak lazım. Konuşamadım. Ayakkabıyı satıp aslında hızım var benim. Şu yapalım. Kemer alalım. Evet, kemer alalım ayakkabıyı satıp. Niye? Slow atarız adama veya ölümsüzlük de alabilirim duruma göre. Kaç gold bu? Satışı 142 gold.
Stay cheerful every day.
O ne lan o kadar ucuz? Helal lan sana. Helal lan Yusufi.
It's my job to help people. Boppy boppy boo. Beep boppy bop.
Bak gene ultileyecek ha. Kesin onu artık. Öl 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 öl.
Keep on smiling.
Ya ben iksir aldım ya.
Important.
Ben iksir almayacaktım.
Beep boppy bop.
Kuleye bir kilitleyeyim, ben sizi göreceğim o zaman. Ben o kuleye bir yapışayım da.
The strings of my puppet tangled up.
Hadi bakayım, hayırlı işler.
Can you help me with
Hadi hayırlı işler kardeşim. Lobide görüşürüz. Lobide görüşürüz. Bir sonraki hayatta görüşürüz. Seneye de görüşebiliriz. Bay bay. Bay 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 bay. Ya işte. Uzman uçucu. Tek bir maçta 22 asist yap. Hem nişancı hem support. Gold'umuzu da almışız. 8-7-22 oynamışız. Çok güzeldi. Bir de uzun sürdü maç. %16 hasarımız var. %40 kule hasarımız var. Lan utanmazlar. Angela ile split atıyorum. Kule açıyorum ya.
Grock'tan fazla yani Benedetta ile kafa kafaya vurmuşuz. Güzeldi ya. Eğlenceli bir içerik oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu aralar bildirim gitmiyor çünkü o yüzden bunu defalarca söylüyorum. Algoritma sistemi maalesef yine bozuk. YouTube'un artık düzenli mi yapıyor, bilerek mi yapıyor bilmiyorum. Böyle bir salak var yani. Her neyse öyle işte arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.